Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Among Us'ta Among Us oynuyoruz. Ya. Hepsi nasıl full ya? Evet arkadaşlar, hemen girdik bir tanesine. Ve başladık. Başlayacağız. Buraya geçelim. Evet arkadaşlar, oyundayız ve impostoruz. Yeni bir haritadayız. Hemen şöyle görevleriniz neredeymiş bir bakalım. Bakalım. Ne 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 ne. Ya şurada ödev şeyimiz var. Bakalım. Dın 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 yaptık. Hop. Aha. Acaba kim öldürdü? <laughs> Pink mi? Buldular ya. Bilmiyorum, kahverengi mi işaretlesem? Evet. Hadi pembe yap. Gidiyorsan git. Kalıyorsan kal. Ay, katil olduğum çok mu belli oldu bilemedim. Burası yeni bir harita. Normalde hiç bu haritada oynamam. Yeni giriyorum bu haritaya. Burada şurada görev olabilir arkadaşlar. Şimdi buralar benden sorumlu. Neden sabotaj yapmıyoruz bilmiyorum. Kimse ışıkları da söndürmüyor. Bu çok iyi. Buralarda adam varsa biraz başında bekleyip öldürelim.
Kameralardan da bakalım biri var mı? Yok. Benim öldürdüğüm adamı da bulamadılar. Ortada bir yerde hem de. Heh. Sonunda buldular yani. Nerede yazalım? Evet. Yeneceğiz. Bir öyle sallayıp beni itiraf etmezse şey yani söylemezse yeneceğiz de herkes herhalde ona bence skip. Biri daha yaparsa skip atacağım. Heh. Hadi Vej dene. Sen de yap. Ha, onlar neden birbirlerini yaptı ben anlamadım. İyi aslında. Birbirlerinden şüpheleniyorlar da. Benim için çok iyi. Allah. Saçma sapan bir yerde bekliyorum. Şuradan girelim. Elektrik. Evet. Şurayı da açtık. Yaptık. Burada biri yok. Çünkü elektrikten bakabilirler. Hı. Bir tane şu görevi yapalım.
Reaktör. Ha, tamam yaptı. Şurayı yapalım. Yapmış gibi gözüktük. Şurada görünür. Dünyanın en köşe yerinden çıkalım. Ay. Hep de sabotaja basıyorum ya. Onu görmeden birilerini... Evet. Adam beyaz dedi, ben de beyaz dedim, adam gitti. <laughs> Kazandık. Kazandık. Yapıyoruz. Arkadaşlar. Piu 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 piu. Piu piu. Kes yılan cidden patates. Dereköy çöplüğü. Aa, hastalık çöplüğü, çöplüğü.
Evet. Boş kafa var. Onlar hep boş kafalar. Piu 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 piu. Skate biliyorum cidden pardes. Nasıl oluyor bu? Dur dere köyü. Dilinler YouTube çöplüğü. Impostor olmak için turuncuyu seçin. Dındırdan. Aa, çok hızlıyım. Hep biri geliyor, biri gidiyor. Hep biri geliyor, biri gidiyor. Hep biri geliyor. Her impostor olamayız. Crewmate. Two imposters among us. Abi bu adam neden çok minik neyse. Aşkıyor. Tui. Ölmek istemezdim. Şimdi bir yere geldim. Aman aman nereye geldik? Neresi burası ya? Ya. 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 Crewmate. Zaten impostor olamam ki ben. Piu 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 piu. Skate filan cidden parlar. Gideceğin yer nereye köyü? Gideceğin yer YouTube çöplüğü. Test completed. Down be beat that. Burayı değil. Evet. Hemen eksiye düşürelim. Burada ilerlemek çok zor ya. Bilmediğim harita olduğu için. Bu da dünyanın en sinir bozucu şeyi olabilir. Ha. Yaparız onu.
Şöyle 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 şöyle. Dead body reported me. Blue. Blue. Mavi dediler. Winner, winner, winner. Neden herkes benim rengimi söylüyor aslında? Beni seçmeyin diyor. Herkes Blue'yu seçti ve victory, adam oyundan çıktı. Diğerleri de oyundan çıktı. Öyle oldu. Gideceğin yer. Herkesin çöplüğü. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da video ben size like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ha.